Selam futbol sever dostlarım. Dün akşam 1-1 berabere biten Göztepe-Fenerbahçe maçını izlerken ne atasözleri ne güzel laflar geldi aklıma. Tam bizi bize anlatan sözler vardı. Al birini vur ötekine. Üç büyükleri birbirine vursan kim bilir ne sesler çıkar. Çünkü içleri boş. Dün akşam Göztepe-Fenerbahçe maçında iki takım da iyi mücadele etti. Hatta Fenerbahçe bu kez Galatasaray maçı dahil bu sezon oynadığı en aklı başında ve güçlü futbolu oynadı. Ama yetmedi. Çünkü Göztepe'de en az Fenerbahçe kadar iyiydi. Ancak Fenerbahçe açısından önemli bir hata vardı. Onu birazdan anlatacağım sizlere. O halde lafa Süper Lig'e en mutlu olduğum taraftan bakarak gireyim. Anadolu İhtilali. Artık hiçbir Anadolu takımı çantada keklik değil. Onları yenmek artık pek kolay da değil. Hele hele deplasmanda hiç değil. Hani diyoruz ya, Avrupa ile makas çok açıldı. Evet, çünkü bizim ağalar yıllardır tribünlere oynayıp 3 kuruşluk kahramanlıklar peşinde sezonlar geçirirken Avrupa takımları akıl, bilgi, plan, program çerçevesinde koşar adım geliştirdi kendilerini. Onlar neredeyse yapay zekayı futbola sokarken bizler de 3-5 laf ebesinin milyonların aklıyla oynayan laflarını dinledik. Böylece kendi mütevazı bütçelerini en iyi şekilde kullanan kulüpler üç büyüklerle arasında olan farkı kapattı. Hatta öne bile geçtiler. Süper Lig'e topyekün mücadele azmi aşıladılar. Seyir zevkimiz arttı. İzmir'de maç hızlı başladı. Fenerbahçe geride yine Serdar Aziz, Kim Novak oynadı. Ha bakın işe bakın. Kim Novak Fenerbahçe takımına girdi. Gerisini hesap edin siz artık. Önlerinde de Ferdi, Zayis, Meyer, Crespo, İrfan Can, Mesut Özil vardı. En öndeki tercih ise bu kez Serdar Dursun'du. Evet, gerçekten Serdar Dursun. Gol atsa, hatta hatta hat-trick bile yapsa almayayım, kalsın. Kenarda dursun. Cezalın varsa koy oynat. Sakatın varsa koy oynat. Yorulanın varsa oynasın 10-15 dakika. Ama Fenerbahçe'nin birinci forveti Dursun olmasın. Tıpkı Galatasaray'daki Diagne gibi. Bu adamların takımın oynadığı futbola katkıları neredeyse sıfır, zero. Hani şu filmlerdeki figüran rolü kadar bile değil. Figüran deyip de geçmeyin. O filmlerde Cüneyt Öper, Kadir Döver, Tarık Güler de, dayak yiyenler de hep figüranlardır.
Bu roller önemlidir. Aslında bir film figüranları kadar güzeldir ama hiçbir filmde de güzel kızı, zengin kızı figürana öptürmezler. Ama biz futbolda gol atıyor diye figüranlara <laughs> jön rolü veriyoruz ya. Ağrıma gidiyor bunlar benim. Bu Diagne, bu Dursun Fenerbahçe'de, Galatasaray'da jön ise ben de Real Madrid'de star olurdum vallahi. Sorun Gökmen'e, sorun Yasin Özdenak'a, onlar beni bilirler. Söylesinler size Tanburacı kimmiş. Neyse, çok tuhafıma gidiyor bu tercihler. <laughs> Ondan girdim bu toplara. Yani Serdar Dursun, evet iyi futbolcu şudur da budur da ama Fenerbahçe'nin golcüsü Serdar Dursun'sa vay Fenerbahçe'nin haline. Göztepe Fenerbahçe maçı çok tempolu ve güzel hareketlerle geçti. Mücadele yüksekti ama futbol hepsinde olduğu gibi heyecanın ötesine geçmedi. İlk yarı yan hakem Bahtiyar Birinci taç çizgisi önünde az kalsın çektiği bayrağın sopasıyla İrfan Can'ın gözünü çıkarıyordu. Hatta koluyla İrfan'a şarj bile yaptı ya. Attığı depar gole koşan santrfora taş çıkartır. Futbolculuk senin aklında kalmış anladık ama ne işin var adamın yolunda senin? O yol, o bölge dördüncü hakemin işi. Alelacele çekilen bayrakla verilen taç kararı tartışmaya da çok açık zaten. Top çıkmadı ki. Fenerbahçe'nin çok hızlı gelişen atağı murdar oldu, murdar. Yazık ama. Maçta ilk golü Göztepe buldu. Mesut Özil çevre kontrolünü iyi yapmayınca kime verdiği kötü pası iyi takip eden Jahoviç araya girdi. Bir de kime bacak arası çekti. Ceza sahasına hızla girdi. Kaleci Berke'yi de net bir vuruşla avladı. Al işte golcü dediğim bu. Jön bu. Güveneceğin santrfor bu. Bir tarafta Dursun ve Diagne gibiler var. Diğerlerinde Jahoviç, Yatabare, Babacar, Okaka, Pesic gibi adamlar var. Onlar belki yaşlı oyuncular ama kaliteleri var. Yakaladı mı atan adamlar bunlar. Diğerleri gibi sahte jön değiller ki. Jahovic'in attığı golde genç kaleci Berke tecrübesizliğinin kurbanı oldu. Kim? Gol öncesi ve sonrası Berke'yi topa daha çabuk çıkması için uyardı. Ama geçmiş olsun. Gol girdi. Kim çok haklıydı. Berke olayı sezip çok daha önceden topa hamle yapmalıydı. Berke iyi bir kaleci olacak. Ama bu gol umarım ona iyi bir ders olmuştur.
Maçın ilk yarısı 1-0 Göztepe'nin üstünlüğüyle bitti. Bu skor Fenerbahçe'nin golcüsüzlüğünün sebebiydi. Takım Ferdi, Zayis, Meyer, Crespo, İrfan ve Mesut altılısı ile üretkendi. Ama Serdar Dursun gol atmakta kısır kaldı. Her ne kadar beklenmedik ve şimdiye kadar hiç birlikte oynamamış bir yedili de olsa bence fena iş yapmadılar. Ama özlenen, istenen Fenerbahçe takımı gibi oynayamadılar. Göztepe'nin santrforu Jahoviç'te Serdar ilk yarı yer değiştirmiş olsa Fenerbahçe 1-2 gol daha bulurdu. Bunu her futbol sevdalısı görürken Bay Vitor yine inadım inat <laughs> gözüm iki ama körüm dedi ya. Böyle dememin nedeni de Pereira ikinci yarıya da aynı kadroyla çıktı. Uyan bir adam. Hatta 90 dakika Serdar Dursun'u sahada tuttu. Maç sonu Dursun'a yeteri kadar orta yapamadık dedi Vitor Pereira interview'da. Pes be Vitor. Pes vallahi ya. Göztepe'de iki stoper var kardeşim. Baskette Euroleague'dekilerle yarışır. Aslanagiç 1.91, Atınç 1.94 boyunda. Ne ortası istiyorsun sen Dursun'a? Şaşırmış bu Vitor ya. Fenerli takipçilerim şimdi iyi diyorsun Tanburacı Bey de golü de ikinci devre başında Dursun kafayla attı diyorlardır. <laughs> Tabii ben de diyorum ki bozuk saat bile günde iki sefer. Hani bu bir sefer gösterdi doğruyu. O golü Dursun değil. Sanki eliyle Dursun'un kafasına hadi vur da gol olsun diye topu atan İrfan Can'ın o gol. Hak onun. Bak paslıyorum. İrfan Can orta yapmadı, pas verdi. Al at artık bunu dedi. Çünkü Dursun maalesef ayaklarını ancak kafası kadar kullanan bir adam. 90 dakika boyunca oynadığın futbolla bulduğun bir kafa golü başarı değil. Bu kısır sonuç. Hocanın sabit fikri ve takıntısı sonucu gelen kısır sonuç. Hatırla, ikinci yarının başında Serdar Dursun'un attığı o golün hemen öncesinde golcü dediğim Jahoviç neredeyse 40 metre rakibi kovaladı. Kimden? Taç çizgisi kenarında kurtardığı topu da hiç bekletmeden ceza sahasına yollayınca Halil'in net şutu direkten döndü. Bu iki top Göztepe'nin şanssızlığıydı. Göztepe stoperleri maç boyu havadan bir kez hata yaptı, o da gol oldu. Ama Serdar Dursun'la o defansı havadan geçmeye çalışan Pereira'nın oyun planı 90 dakika boyunca sırıttı. Görün bunları. Maç 1-1 bitti. Maç sonunda Göztepe'li oyuncular kaybettikleri 2 puana üzülüp yıkılır yanarken Fenerbahçe Vitor'un inadına kurban oldu.
Bu Vitor'u anlamak mümkün değil. 64'te Zajc'ı alıyor, Sosa'yı sokuyor. Yani ancak maçın sonunda Galatasaray maçını kazanan top becerisi yüksek Sosa, İrfan Can, Mesut üçgenine kavuşuyor. Sonra 78'de bakın İrfan Can ve Meyer'i alıp Rossi ve Berisha'yı oyuna sokuyor. Geçmiş olsun birader. Maç bitti. Vitor dünden ders almadığı gibi bugüne ve geleceğe de ihanet ediyor. Tuhaf bir psikoloji bu. Son 15-20 dakikada Fenerbahçe'nin ne oynadığını, kimin nerede oynadığını, ne yapmak istediğini bilen varsa beri gelsin. Trabzonspor ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı 12'ye çıktı Bay Vitor. Durumun kritik. Öf. Basın toplantısında konuşan Pereira'ya göre maç kumara dönmüş. Onun için o değişiklikleri yapma gereği duymuş. Çünkü takımın hocası oymuş. Yok ya. Ne yani? Sen bu yaptığın değişikliklerle İzmir'den bir puan mı kurtardığını söylüyorsun? Olmaz Bay Vitor. Senin kumar dediğine biz büyük takım, iddia ve Fenerbahçe deriz. Nerede çalıştığını bil artık. İsterseniz kovun. Nasılsa paramı yine alırım diyorsan Fenerbahçe'nin parası bitmez ama senin bu gidişle kariyerin biter. Boşa kürek çekiyorsun. Üçlü savunmayla, böyle takımlar kurmakla Fenerbahçe'yi götüremezsin. Yazık ediyorsun Fenerbahçe'ye. Bu ne inat ya? Burada kesiyorum. Kalın sağlıcakla.